Baktım yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Sanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Ne dedi o? Siktir et ya.
Uğruna yılları harcayacaksın, aşkını ömrünle bir tutacaksın. Ne yazık sonunda ağlayacaksın.
Bilerek gidiş dönüş aldım
Gururunu yerlere atacak bir gün.
Sana çektim.
Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhunu saracak bir büyük sancı. Oturmayan yolcu, sen garip acı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün.
Sado dayı. Sado dayı. Sado dayı. Sado dayı.
Bak,
Sado dayı benim parçayı çalsana.
ay, unutturuyorum baba.
Akşam güneş.
Oranı.
He.
Ver bir sigara bakalım. Bu hafta izniydi. Yarına vermişler.
Batarken ufukta bir akşam güneşi bırakıp gitmişti beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hayat dönmedi geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak bak diyor yine akşam güneş, akşam güneşi. Aşkımız dillerde, gözümüz yollarda, kimsesiz bırakıp beni şu yerlerde, sanki kara bulut seni saklıyor benden. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak bak diyor yine akşam güneşi, akşam güneşi.